Evet değerli takipçiler, şu an videoyu niye izlediniz? Mutlaka derdiniz var. Derdiniz nedir? Plakalı eşanjörün fiyatını araştırıyorsunuz. Plakalı eşanjör nedir? Ne işe yarar? Delik mi, çatlak mı, tıkalı mı? Banyoda cinnet geçirdim, bornozla kaldım, sıkıldım, strese girdim. Plakalı eşanjör. Benim plakalı eşanjörüm yok. Ana eşanjör. Bu anası, bu danası. Eğer bu arızalandıysa yandınız. üç bin dört bin T L'ye yakın, beş bin T L'ye yakın fiyatlar çıkabiliyor. Belki daha da fazla olabiliyor ana eşanjör. Bir kombide sadece ana eşanjör, plakalı eşanjörün içine eğer sıkıştırılmışsa, konuyu toparlıyorum, özür dileyerek söylüyorum. Eğer bir kombide plakalı eşanjör yoksa bu plakalı eşanjörün görevini almışlar, ana eşanjörün içine sıkıştırmışlar. Yani şu an bu görmüş olduğunuz gibi tek eşanjörlü bir kombi. Bu arızalandığı zaman en az iki bin beş yüz, üç bin T L, dört bin T L, beş bin T L'ye kadar çıkabiliyor. Bunlarda ne gibi arızalar olur? Bunu hemen size tek tek tane tane anlatayım. Öncelikle plakalı eşanjörün görevi nedir? Bunu anlatayım. Plakalı eşanjör ısı transferidir. Yani size sıcak suyu vermeye çalışan, sizin binanızın altından gelen soğuk su buradan giriyor, şuradan çıkıyor. Bakın soğuk su diyorum, bakın. Soğuk su buranın içine girdi. Buradan size banyo yapmanıza geliyor. E oğlum manyak. Buradan soğuk su girip bana soğuk su olarak nasıl geliyor? Soğuk su olarak girmiyor. Buradan soğuk su giriyor. Buradan da size sıcak su olarak çıkmasına yarayan parça da şu iki delik. Bu iki deliğin arası siz banyo yaptığınız müddetçe su kaynar sıcak su devir daim pompanın vasıtasıyla içinde dolanıp duruyor. Kalorifer tesisatının içindeki su nasıl bir dolanıyor? Hemen söylüyorum. Bakın şimdi değerli takipçiler. Kaynar sıcak su, kaloriferlerin suyu burada dolandıkça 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 burası ısınıyor. Yarıya kadar şurası kaynıyor. Buradan gelen soğuk su da ne oluyor? Buradaki sıcaklıkla iletkenlik sağlıyor. Şu elim şöyle bir gösteriyorum. Şu elim sıcak, bu elim soğuk. Yapıştırdığım zaman birbiriyle böyle okşandığı zaman iki elim de aynı ısıya gelmiş oluyor. Bu önceden soğuk, bu sıcak ama bu sıcaklığıyla diyor ki ben bu soğuğu ısıtmam lazım, iletkenlik sağlamam lazım. Yani bunun içine sürekli kaynar sıcak su dönüyor. Bu da soğuk su.
Bildiğiniz bu. Eğer bu tıkalı olursa ne gibi arızalar olur değerli takipçiler? Sıcak su bir soğur, bir ısır. Biz buna dalgalanma diyoruz. Yani kombiyi bir yakıyor, bir söndürüyor, bir yakıyor, bir söndürüyor. Plakalı eşanjör tıkalı olduğu zaman tıkalı olması demek de aralarındakilerini gördünüz mü değerli takipçiler? Bunların araları o kadar ince, hassas ki tesisattan gelen tortu artı şebekenin içinde sürekli şebekeden gelen su kullandığınız zaman değerli takipçiler kireç bağlıyor ve aynı zamanda tesisatınızın içindeki o çamurlu pis tortular bunun içinde dura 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 şu kadarlık kalınlık oluyor, plakalı plakalı tıkanıyor tıkanıyor tıkanıyor. Şuradaki araları bir gördünüz mü? Bu deliklerin arası tıkandığı zaman su buradan rahat bir şekilde giriş çıkış giriş çıkış sağlayamıyor. Bu sefer ne oluyor? Kombi patlama derecesine geldiği zaman altmış altmış beş derecenin üstüne çıktığı zaman pat kombi sönüyor. Söndüğü zaman ne oluyor? Isı kayboluyor. Banyoda şu hareketleri bir duyuyorsunuz. Bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk. Eski sekiz on senelik kombide bu plakalı eşanjörü atıp yerine yenisi takmanızın size faydası var. Benim faydama yok. Bir. İkinci plakalı eşanjörde ne gibi arızalar oluyor? Soğuk şebeke suyu buradan girdi buradan çıktı ya. Musluklar kapalı. Eğer bu plakalı eşanjörün arasında bir delik olduğu zaman, plakalı eşanjörde delik olduğu zaman ne yapıyor değerli takipçiler? Bu kapalı ya. Soğuk su buradan girdi buradan çıktı. Şurada bir hapishane var. Burada bir duvar örgüsü var. Buraya su asla gelmemesi lazım bu tarafa. İçinde kıl kadar delik olduğu zaman ne oluyor? Tesisata su basıyor. Su bastığı zaman da kombinizin bar göstergesi ne oluyor? bir buçuk bardan iki, iki buçuk, üç, üç bara, dört bara geldiği zaman kombinizin bar göstergesi yükseliyor. Çatır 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 su akıtıyor. Ne olacak? Bunun tamiratı yok. Bunun tamiratını eden insan daha anasının karnından doğmadı. Bu da çöp. Plakalı eşanjörün ikinci arızasını anlattım. Birisi banyo yaparken dalgalanma git gelme. Aynı zamanda plakalı eşanjör delinirse kaldırıp çöpe atıyorsunuz. Yenisi takılıyor. Plakalı eşanjör yok. Ana eşanjörde aynı. Bu plakalı eşanjörün görevi neyse ana eşanjörün görevi de bu. Isıyı size verebilmek için. Bu, bu şekil durur kombide. Aşağı taraftan ateş yanar. Bunun içinden geçen suyu ısıtır, size banyoya vermeye çalışır. Bunu da gördüğünüz gibi.
Bakın örnek şu içinden kalorifer suyu. İçindeki gördüğünüz yer kalorifer suyu. Şu öbür taraf şebeke suyu. Bunun içine delik olduğu zaman şu inceye atladığı zaman aynı şekil bu sefer ana eşanjörünüz delinmiş oluyor değerli takipçiler. Ana eşanjörü de öğrendiğimize göre videomuzu artık burada kapatma sebebimiz geldi. Ama dediğimiz gibi bu ana eşanjör kombinin en pahalı parçalarından birisidir değerli takipçiler. İnşallah adam akıllı dilim döndüğünce anlatabilmişimdir. Bundan korkun. Bazı kombilerde fiyat biraz ucuz çıkabiliyor, bazılarında biraz pahalı çıkabiliyor. O da artık kombinin markasına, modeline göre. Onun için bizim dilimizde tüy bitiyor. Diyoruz ki alırken şu kombiyi al, alırken bunu al. Ve eski kombilerde içini görüyor musunuz bunun? Nasıl kireçlenmiş, pas tutmuş, oksitlenmiş, artık yavaş yavaş şuralardan çürümeye başlamış, kaldırıp atılma zamanı gelmiş. Onun için dün, e, size de özellikle söylüyorum. Bunlara asla kimyasal ilaç kullanmayın. Bir, ikincisi olmazsa olmaz eviniz birinci kattaysa, eğer şebeke barınız çok yüksekse hırdavatçıya, tesisatçıya gidiyorsunuz. Kaliteli bir tane basınç düşürücü regülatör istiyorsunuz. Kombinin altına veyahut da evin su saat girişine taktırıyorsunuz. Şebekeden gelen bar altı, yedi, sekiz barsa o basınç düşürücüyü kombinizin altına ya da evin su saati girişine taktırıyorsunuz. Bu plakalı eşanjörün delinme riskini yüzde doksan kaldırıp atıyorsunuz. yüzde on bir riske giriyorsunuz. Anlatabildim mi? Bunun da sebebi nedir? Yüksek basınçlı su geldiği zaman şu aralardaki sıklığı gördünüz ya, bu geriliyor geriliyor, bir sene, iki sene, üç sene sonra arası açıldığı zaman kombinizin kazanı deliniyor, çürüyor. O bir buçuk e, o e, basınç düşürücü regülatörü ayarladığınız zaman da usta ne yapıyor? Onu bir buçuk değil en minimum iki ya da bilemediniz iki buçuk bara ayarlıyor. En azından yedi bar, sekiz bar nerede? iki bar nerede? Artık musluğu açtığınız zaman tazik geriliyor. Müthiş bir tazik atıyor ya. O tazik atacağına musluktan su ağır ağır akıyor ve o zaman öyle olduğu zaman hem evinizdeki kombinin ömrüne ömür katıyorsunuz. Aynı zamanda da kombinin daha çabuk güzel ısınmasına sebep veriyor. Su kısık olduğu zaman banyo suyuna, kalorifer suyuyla bir alakası yok. Kanalımızı takip ettiğiniz için, gölge denilen kedimle beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, mutlu kalın.